Merhaba arkadaşlar. Hepimiz taze soğan alıyoruz pazardan, marketten, bir yerlerden. Birçoğumuz evde dikiyoruz gerçi saksıya. Ben de çok diktim biliyorsunuz. Fakat daha önce almıştım soğanlarım olmadan önce, büyümeden önce ve onların köklerini asla atmıyorum. Size göstermek için şimdilik suya koydum. Direkt toprağa da dikebilirsiniz. Hatta topraksız büyütenler de var. Böyle bir kovanın içinde su koyup büyütenler de var. Bakın dip kısımları kestik. Şuradan kestik diyelim. Bunu temizledik ve tükettik. Kalan kısımları da şu şekilde suya koyarsanız köklerinin nasıl büyüdüğünü, yeni kökler çıkardığını görürsünüz. Bakın kökler böyle ölü gibi gelebilir size ama bunlar ölü değil, hemen canlanıyor. Bu şekilde kökler büyüyor ve uçtan bakın hafif böyle şişiyor suyun içinde. Uçtan yeni filizler veriyor. Bu şekilde büyüyecek ve kocaman taze bir soğan olacak tekrar. Yani asla bu kökleri atmayın. Aynı zamanda doğradığınız kuru soğanın diplerini de dip kısımlarında toprağa batırdığınızda ya da suya koyduğunuzda hemen köklendiğini göreceksiniz. Hiçbir şekilde atmaya gerek yok. Minicik bir saksı içerisinde bile bunları böyle dikin arkadaşlar toprağa. Suya koymadan da dikebilirsiniz. Suya koyup da dikebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü yeşil soğan her şartla büyür ve kocaman olurlar. Çok da hızlı büyüyorlar, emin olun. Bunları koyalı sanırım 2-3 gün oldu daha. Bakın hemen şişti. Bu şekilde. Şimdi ben bunları artık bahçeye dikeceğim, toprağa dikeceğim ve orada büyümeye devam edecekler. Böyle bu aslında mutfak artığı gibi görünen bu soğan kökleri bizlere tekrar taze soğan olarak geri dönüyor. Gerçekten <laughs> taze soğanlar da çok pahalandı arkadaşlar. Böyle minicik bir saksıda, pencere kenarında, her yerde bu taze soğan büyür. Birazcık bahçe toprağı, yanmış hayvan gübresi varsa ne ala, yoksa hiç önemli değil. Hemen kestiğiniz dip kısımları kuru soğanda da yeşil soğanda da hemen dikin. İnanın kocaman büyüyorlar. Yeni kökler çıkarmışlar koyduktan sonra. Kocaman tekrar size yeşil soğan olarak dönecekler. Pratik bir bilgi olarak aklınızda bulunsun istedim. Böyle siz de yeşil soğan aldıysanız dip kısımlarını lütfen çöpe atmayın. Küçücük bir toprak edinin, küçücük bir saksı içerisinde. Hemen içine böyle dikin. Tekrar oradan bir sürü soğan yaprakları çıkarak büyüyecek, merak etmeyin. Bol sulayın. Hatta böyle bardaklarınızda kalan küçük sularla bile onu büyütebilirsiniz. Ziyan etmeden suları. Bu şekilde birçok arkadaşımız zaten biliyordur. Bilmeyen arkadaşlarımız için küçük bir tavsiye olsun istedim. Hepinize sevgiler dostlar.